Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ayın bugün on beşi, on beş Kasım iki bin yirmi iki günlerden salı. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, sanki e, kriptocular hariç herkesin iyi kötü keyfi biraz yerinde diye düşünüyorum. Şimdi kripto tarafı hala karmaşa devam ediyor orada. Bitcoin hala on yedi bin doların altında. E, F T X ile başlayan çöküş, e, çöküş diyorum, gerçekten bir çöküş. E, daha nereye gideceği belli değil. Daha aşağılara gitme ihtimali de var. Ee, hani böyle başladım ama hani kripto tarafında hala sert rüzgarlar esiyor. Ne, ol, ne olacağı belli değil arkadaşlar ve aşağı gitme ihtimali de bulunuyor. Gelen haberlerin tamamı böyle. Çünkü düzelen bir şey yok yani. Bir anlaşma yok. F T X battı gitti. Ondan sonra bir sürü işte Amerika'da orada burada hakkında soruşturmalar açıldı. Bu insanların paraları nereye gitti, ne yapılıyor, kötü mü kullanılıyor gibi gibi. Yani bunun diğer başka yerlere de sıçrama ihtimali var şeklinde genel bir görüş var. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Dün e, küresel piyasalardan başlayacağım. Amerika F E D Başkanı, Başkan Yardımcısı Lael Brainard'ın bir açıklaması oldu. Ne dedi? E, bu arada e, F E D'in iki numaralı adamı olarak, yani hani Powell'dan sonraki en önemli adam olarak da görebilirsiniz e, arkadaşlar. F E D tarafında başkan yardımcısını. Şöyle bir şey söyledi. Dedi ki daha yapacak çok işimiz var. Yani faiz artışları devam edecek. Belki yavaşlayacağız ama daha gidecek çok yolumuz var. Yani bir şekilde aslında burada söylediği şey enflasyonda hedef yüzde iki, o yüzde ikiye gidene kadar biz hani bu faiz artışlarına devam edeceğiz. Ama nasıl devam edeceğiz? İşte enflasyonda yavaş yavaş azalmaya başladı ya. Hani yavaş yavaş da hani faizin boyutu biraz azalabilir ama neticede biz bu işi bırakmadık şeklindeydi. Ee, ne olmuştu geçen hafta? Ee, geçen hafta enflasyon verileri bayağı böyle düşük gelince beklentinin çok altında piyasalar coşmuştu. E, F E D herhalde güvercine dönecek e, bir şekilde diye düşünüldü. E, hakikaten şöyle, yani zaten F E D, e, Powell şunu söylemişti. Demişti ki hani faiz artışlarında e, yavaşlayacağız. Yani yavaşça artık yetmiş beş sanki bitti, bundan sonra elli ve yirmi beşe devam edeceğiz ve enflasyonu düşürmeye çalışacağız gibi söylemleri vardı. Aslında onu destekleyen bir açıklama bu. Çok yabancı olduğumuz bir açıklama değil. Ama en nihayetinde geçen hafta bu piyasaların, özellikle Amerika borsalarının e, coşması, hisse senetlerine alım gelmesi, böyle yüzde sekizlerin yüzde dokuzlara yakın ralliler yapması neticesinde bu açıklamadan sonra e, sanki bunları hiç bilmiyormuş gibi piyasa hafta başına dün Amerika borsaları bir düşüşle e, başladı. Çok büyük bir hani yani çok büyük bir geçen haftaki yukarı çıkıştan sonra bu e, şöyle söyleyeyim, e, Satış kısmında ne kadar? İşte yüzde bir e, civarında. Evet, yani yüzde bir nokta on iki olmuş mesela Nasdaq, ki Nasdaq yüzde sekiz buçuk, yüzde dokuzlara yakın e, bir rally yapmıştı. Yani yukarı çıkış yapmıştı. Yani bu hani ben bunu bir düzeltme hareketi olarak görüyorum ama etkiledi mi işte hani, hani o söyledi, biz de biraz buradan kar alalım. Çünkü böyledir yani, hani borsa dediğiniz şey sürekli yukarı çıkmaz. Mutlaka kar satışları da gelir. Buradan biraz satış geldiğini görüyoruz ama Lal'in de e, konuşması bahane e, oldu arkadaşlar. E, zaten bu düzeltmeleri yapa yapa gideceğinden bahsetmiştik ama genel anlamda ay sonuna kadar piyasanın e, rahat e, olacağından, çünkü önemli bir veri yok. Bugün Amerika'dan üfe gelecek. Üfe verisinde çok çok büyük bir sürpriz olursa büyük bir dalgalanma olur. Ama o sürprizin gelme ihtimali de açıkçası e, geçen haftaki enflasyon verilerine baktığımız zaman çok da böyle e, kötü, çok yüksek bir e, sürpriz, bir yüksek e, üfe gelmeyecekmiş gibi de e, duruyor. E, öyle söyleyeyim ama bakacağız yani bugün öğleden sonra gelen verilere. Ya ben bu e, satışı çok normal karşılıyorum geçen haftaki rally'den sonra. E, tahvile bakalım. Mesela tahvil ve hani bunu destekleyen elimde neler var diye baktığım zaman mesela dolar endeksi şu anda hani sabah saatlerinde biraz daha aslında Lali konuşmasıyla beraber yüz altı nokta doksanlara kadar gitti dün akşam ama bugün tekrar yüz altılara kadar geri çekildi. yüz altı nokta on yedide e, şu anda baya baya düştü yani, hani diplere geldi. İşte güzel, bu diyorum ya, işte bunlar böyle kar satışı için e, piyasanın güzel aradığı bahaneler aslında. Tahvil tarafı da mesela bir parça yukarı çıkmıştı. O da düştü. üç nokta seksen dörtte şu anda. Zaten dördün altında şu an bir sıkıntı yok. Yani tahvil tarafı, tahvil piyasası daha doğrusu genel anlamda e, şu anda hani iyi görünüyor. İyi görünüyor. Hatta ben birkaç tane böyle yabancı kuruluşların raporları açıklandı. Onlara baktım. E, tahvil tarafında sat değil, e, hani tut e, ya da nötr e, gibi şeyler paylaşmışlar, görüşler paylaşmışlar. Çünkü çok fazla bu tahvilin, tahvil faizlerinin hani şöyle söyleyeyim, hani çok e, dörtlerin üzerinde olması, yukarı çıkması e, aslında hani e, yüksek enflasyon beklentilerinden dolayı hani satılıyordu. Daha çok hani çok satıldığı için. Çünkü yüksek enflasyon bekleniyor ve hani e, elinde tahvil bulunan, bulunduranlar satıyordu ve yenisinden alıyordu neticede, neticede yani. Ama şu anda hani tut veya işte nötr gibi bir duruma geçilmiş. Yani gelen raporlar en azından şu anda e, öyle görünüyor arkadaşlar. Şimdi e, e, bir dakikanızı hemen şuradan şunlara göz atarken bir G yirmi zirvesi başlıyor biliyorsunuz. Bu G yirmi e, ülkeleri biz de varız içerisinde. E, bugün Endonezya'da, Endonezya'nın Bali adasında, Bali yani Bali de benim böyle gitmek istediğim bir yer, daha gitmek nasip olmadı. İnşallah gideriz.
Ee, burada hani ekonomi konuşulacak. İşte bu pandemi sonrası ekonomik toparlanmalar konuşulacak. Bakalım açıklamalar geldikçe bakacağız neler konuşulduğuna, neler söylendiğinde. Şu an ona söylenecek bir şey yok. Şimdi içeri gelelim arkadaşlar. İçeride bu arada dolar endeksinin Amerika on yıllıklarını verdim. Bir de bizim içeride piyasaya bakalım. Bizim içeride piyasa, evet arkadaşlar bizim içeride piyasa vallahi şimdi <laughs> o kadar şey ki borsa. Borsadan başlayayım. Hani borsada bir düzeltme geliyor. Her an bir düzeltme yiyebilir, bir satış yiyebilir. Korkusu var mı? Evet var. Çünkü endeks gerçekten hani böyle soluksuz yukarı çıktı. Bugün de yine düzeltme, bugün yarın gelir beklentisinde dün yaptığı yüzde ikinin üzerine bugün yine sabah sabah yine iyi açtık. yüzde ikiye yakın bir yükseliş var. Endeks de dört bin altı yüz ellinin üstüne çıktı. Yani bayağı soluksuz bir yükseliş var. Bu aynı zamanda tabii bir e, düzeltme ihtimali de güçlendiriyor. Yani bu kadar soluksuz gitmesi zaten sa- sağlıklı değil. Çünkü indiği zaman da e, daha büyük e, düzeltmeler yapıyor. Daha büyük satışlar oluyor. Ara ara aslında düzeltmelerle gitse e, çok daha sağlıklı e, gider. Bununla ilgili e, şimdi tabii riskler var mı? Var. Ee, ama yani herkes şu soruyu soruyor. Nerede düzeltme e, yapacak? Onu tam olarak bilmiyoruz. Ee, internetten yani Twitter'dan bir tane takipçim bana şöyle bir soru yönlendirmiş. Bu arada onu da cevaplamış olalım. Evet, onu da cevaplamış olalım. Diyor ki Hatice Hanım diyor hani sizi dinledim ve biraz hani şey aldım. E, e, ne aldım diyor, fon aldım diyor. Yani borsaya hisse senetlerinin yoğun olduğu fonlardan aldım diyor. Şimdi diyor borsada bir düzeltme bekleniyor. Bu fonları yüksekten satıp düşmesini bekleyelim mi yoksa tutalım mı elimdeki fonları demiş. Elindeki böyle bir şey söylemiş. Yani genel anlamda hani elinde fon olanlar bu tarz şeyleri merak ediyorlardır herhalde, onun için sordular. Birincisi dediğim gibi yani borsayla ilgili bir düzeltme hareketi bekleniyor ama bunun ne zaman nasıl olacağını bilmiyoruz. Fakat hani şöyle çok soluksuz gittiği için sağlıklı olan aslında bir düzeltme yapması. İkincisi e, arkadaşlar yani fon, özellikle fonla ilgili soru sorduğu için söylüyorum. Fon böyle canınız istediği zaman ben buradan aldım şimdi satayım e, dediğinizde zarar etme ihtimaliniz e, de var. Ama bir hedefiniz var, karı yakaladıysanız eğer oradan satış emri de verilebilir. Çünkü fon E, satayım dediğiniz zaman borsaya benzemiyor. Hadi ben bu hisse yükseldi şimdi satayım dediğiniz anda hemen satabiliyorsunuz. Ama fonda öyle değil. Satış emri verdikten sonra kapanışta e, şansınıza ne çıkarsa, yani e, şansınıza ne çıkarsa, hangi rakamdan satın alınırsa eğer, yani o an hani borsa nasıl kapanıyorsa o anki fiyatlardan e, aldığı için veya sattığı için tam anlamıyla birebir yakalama ihtimaliniz zor. Yani şöyle, siz mesela şu an piyasa çok iyi, ben bunu e, işte satayım dediniz, belki akşama bir düzeltme yiyeceksiniz. Yani onu bilmiyoruz, onu bilmiyoruz, öyle söyleyeyim.
E, dolayısıyla hani fonun uzun vadeli bir yatırım e, olduğunu da unutmamak lazım. Ama hedefe, hedefe ulaşılmışsa, güzel kar yakalanmışsa, hani ben biraz buradan kar almak istiyorum deniyorsa e, bu her şeyde uygulanabilir. E, bir miktar, yani hepsi olmasa bile mesela biraz e, kar alınabilir, biraz kar satışı yapılır, bir miktar satılır, kar alınır eğer düzeltme bekleniyorsa. Ondan sonra düzeltme geldiği zaman alttan bir miktar daha alınır. En azından karın bir kısmını realize etmiş olursunuz. Genelde de böyle olur. Yani şu anda da mesela borsada düzeltme bekleyenlerin bir kısmı e, kar da alabiliyor. Yani bu kadar güzel bir yükselişten sonra e, bir kar satışlarının gelme ihtimali e, her zaman var arkadaşlar. İnşallah o kar satışları olsun, bir düzeltme olsun. Daha büyük e, satışlar olmasın. Daha büyük hani böyle e, aşağı gidişler, büyük çöküşler görmeyelim inşallah, öyle söyleyeyim. Düzeltmeyle kalsın diyelim. E, Okta, Okyar, Okyar Bey'e ve hani bu anlamda elinde fon tutanlara da bu şekilde cevap vermiş oldum. E, bunu birçok şeyde uygulayabilirsiniz. Çok kararsız kaldınız, çok güzel kar yazdı. Hepsini satayım çıkayım mı ama düzeltme gelecek mi gelmeyecek mi, ne yapsam? İşte bir miktar aslında kar satışı yapıp bir miktar da elinizde tutarak e, bekleyebilirsiniz. Yani bu da uygulanabilir yöntemlerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi e, genel anlamda benim okuduğum mesela bu ara çok fazla J P Morgan'dan, Nomura'dan, işte ne bileyim başka yerlerden bir sürü açıklamalar geliyor. Mesela Nomura'dan en son gelen e, bir şey var, e, açıklama var. E, diyor ki Amerika enflasyondaki yavaşlama ve Çin'in ekonomiye yönelik aldığı önlemlerin riskli varlıkları desteklemesi dolardaki ralliyi bitirebilir diyor. E, yani dolarda şöyle, hani dolar endeksinden bahsediyor bu arada. Dolar endeksi e, biliyorsunuz bir yüz on beşlere gitti Eylül ayında, bir sert gitti. Ama artık hani enflasyon düştü ya da düşmeye başladı. F E D de diyor ki işte ben faizleri artıracağım ama artık bundan sonra elli yirmi beşte devam edeceğim, daha az yapacağım. Dolayısıyla diyor ki Amerika dolarında hani aslında en tepeler görüldü, zirveden dönüldüğünü düşünüyoruz diyor bu rapor. Nomura ve Nomura gibi, işte J P Morgan gibi birkaç tane baktığım rapor bunu söylüyor. Buralarda e, zirvenin görüldüğü ve daha çok gidişin e, daha yumuşak olacağı ve dolar endeksinde e, şu anda yüz altı seviyelerinin de normal kabul edildiği olması gereken yerler olarak görünüyor. Fakat e, yani şöyle, ben Aralık'taki e, Amerika enflasyonunu görmeden e, bir şey diyemiyorum. Yani bu enflasyon evet şimdi iyi güzel geldi de yani bunun bir de devamının da geliyor olması lazım arkadaşlar. Devamı gelirken de zaten e, piyasada özellikle çekirdek tarafında gördüğümüz o enflasyondaki düşüş, bir de gelen veriler bakalım ne kadar bir resesyona sebep olacak. Yani o durgunluk ne kadar yaşanacak kısmı da önemli olacak. Yani çok hani bir çok erken yani sevinmek için diye düşünüyorum. Yani ki kaldı ki işte bu tarz uluslararası kuruluşların da aslında beyanları hani böyle sürekli değişiyor. Bunu da unutmayın. Yani adamlar bunu söyledi diye hani bu böyle gidecek, böyle oldu diye bir şey yok. Bu Bu dönem, bu konjektürde söyledikleri bir şey. Devamında her şeyin değişme ihtimalinin olduğunu da söylemek isterim arkadaşlar size. Ee, işte Çin'den veriler geldi. Çin ekonomik aktivitesine genel anlamda baktığımız zaman Çin'den gelen ekonomik verileri Ekim'de yavaşladığını e, görüyoruz e, Çin'den gelen verilerin. Bu arada İngiltere dikkatimi çekti. İngiltere'de e, biraz böyle Maliye Bakanı bütçe açığını kapatmak için biraz kemer sıkma politikalarını azıcık böyle ertelemeyi düşünüyorlar. Hani zaten faiz arttırıyoruz. Aşırı hani bu kadar da sıkı, hani çok hani aşırı agresif gitmeye gerek yok. Biraz kemer sıkma politikasında, kemer sıkma planlarında erteleme gündeme gelmiş. Neden? Çünkü İngiltere zaten kendisi diyor ki önümüzdeki bir yıl zaten resesyon ve hani bu kadar da hızlı kemer sıkarsak eğer piyasaları daha çok patlatırız. Ee, çok fazla işsizlik olur. Ee, biraz da hani şey yapmamız lazım, buraları dengelememiz lazım. Azıcık oraları gevşeteceğiz gibi görünüyor. İşte bunun sonu aslında nereye gidiyor belli arkadaşlar. Yani, yani bunun sonu nereye gidiyor belli. Evet peki e, bugün şunu da söyleyeyim, böyle bitirelim isterseniz. Ha yok bitirmeyelim, bitirmeyelim, şu şeyleri bir söyleyelim. Euro dolar paritesini çok merak eden var. Şimdi şu anda e, parite tekrar bir sıfır e, üç, bir sıfır hatta otuz dokuz, yani bayağı güçlü bir sıfır dört. Neden? Dolar endeksi geri çekiliyor. Dolar endeksi geri çekildikçe euro değerlenir arkadaşlar. E, o nedenle dolar endeksini takip edeceğiz ama euro için güzel, yani güçlenmesi güzel. E, dolar endeksi zayıfladığı için böyle oldu, unutmayın. Aynı şey pound için de geçerli. Bu bir süre daha devam edebilir. Ne kadar devam edebilir? Bir süre daha devam edebilir ama ben Aralık'taki Amerika enflasyonu gördükten sonra orada bir şeylerin değişme ihtimali var mı? Var ama onu bir göreceğiz ondan sonra. Ee, tekrar hani enflasyonda bir düşüş devam ediyor olursa o zaman parite yine buralarda kalır. Ee, ama eğer enflasyonda bir düşüş yok e, ve hani beklenti ve beklentinin üstü gelirse o zaman tekrar dolar endeksinin güçleneceğini göreceğiz. Bir de F E D toplantısı tabii, bakalım F E D aynı sinyallerle devam edecek mi? Ama bir süre daha euro, pound, e, diğer para birimleri e, dolar karşısında iyi görünecek, parite yüksek görünecekmiş gibi duruyor. Altına söyleyecek hiçbir şey yok. bin yedi yüz seksen bir dolar beklediğimiz gibi zaten şu anda dolar endeksi zayıf, Amerika on yıllıkları zayıf, e, piyasa aslında olumlu. Dün akşam bakmayın o kar satışlarına. Genel anlamda olumlu olduğu için e, ons da yukarı çıkıyor. Hem e, altını hem e, gümüşü destekliyor. Şuradan gümüşe de bakalım. Evet, gümüş de yirmi iki doların üzerine geçti. yirmi iki yirmilerde. Yani güzel, yani altında o beklenen, bekledik, bekledik, bekledik bir şey olmadı. Ee, işte yani geldi zamanı, en azından ons tarafı e, hareketli yukarı çıktı. Çok büyük böyle aşağılara gidiş e, olabilmesi için hakikaten dolar endeksinin çok güçlenmesi, tahvillerin çok yukarı çıkması gerekiyor. Şu anda en azından bu ay sonuna kadar böyle bir şey yok arkadaşlar. Onun için ons da rahat. E, hatta bakalım, yani bakarsanız bin sekiz yüz doları yani geçmedi ama şu bin yedi yüz seksen beşi bir kırarsa, bin yedi yüz seksen beş, bin yedi yüz doksan doları bir kırarsa yukarı yönlü bin sekiz yüzü geçme ihtimali de bulunduğunu söylemek isterim. Ve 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 e, dolara söylenecek hiçbir şey yok. Dolar T L ile ilgili her gün konuşuyoruz zaten, on sekiz altmışta duruyor. Yeteri kadar dün konuştuk orayı, oranı geçiyorum ama gram e, altın, e, gram o, gümüşle olanların e, yani gerçekten yükselişi yakalayabilmek için e, doların hareket etmesi lazım yukarı. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Ama dolarda bir hareket olursa eğer ons da yukarı çıkarken güzel böyle rakamlar, güzel yüksek seviyeler görme ihtimalimiz de güçlü duruyor arkadaşlar. E, son olarak şunu da bitirelim. Tarımda üretici fiyat endeksi, tarımda üretici enflasyonu geldi. E, üfe'de yani şu anda tarımda üretici tarafında bildiğiniz bir rekor, yeni bir rekor. Yıllıkta yüzde yüz altmış üç ve aylıkta da yüzde dört nokta elli dokuz. Yani bu gıda tarafında e, üreticinin maliyetinin giderek arttığını, aylıkta yüzde beşe yükseldiğini, hemen hemen yıllıkta yüzde yüz altmış üç olduğunu, hani gıda tarafında gördüğümüz o yüksek enflasyonun işte sebebi e, bu da arttığına göre gıda tarafında fiyatlar artmaya devam edecek anlamına geliyor arkadaşlar. Çünkü üreticinin bunu tüketiciye yansıtmaması mümkün değil. Mümkün değil. Yani özellikle tarımda yani nasıl kazanacak Allah aşkına? Zaten bizim özellikle gıda tarafında yaşadığımız o büyük enflasyonun, e, mutfakları alt üst eden e, enflasyonun e, ana kaynağı zaten bu. Üretici, özellikle tarımda üretim maliyetinin rekor rekor gitmesinden dolayı arkadaşlar diyelim, burada e, kapatalım. E, evet yani bu kadar şimdilik böyle. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.